Cihazda şüpheli yoğunluk tespit edilen valizlerden birinin sahibi şimdi arama peronuna doğru ilerliyor.
Nedir kutunun içindekiler?
Oyuncak.
Size mi ait?
Ya arkadaşım sipariş etti. Ben de onlara götürüyorum.
Bayağı fazla ama.
Vallahi o istedi, ben bilmiyorum.
Sabiha Gökçen Havalimanı'nda bir yolcunun valizinden çok sayıda kutu çıkıyor. Hepsinin oyuncak olduğunu söylüyor ama sayı arttıkça şüphe büyüyor.
Maddi değerleri nedir biliyor musunuz?
Hiç bilgim yok ya. Arkadaşım sipariş etmiş, bana verdi. Ben de kendisine götürüyorum.
Onlara da bir bakalım.
Onları hiç açmayalım. Hepsi aynı zaten. Bir de ağırlar.
Açmamız gerekiyor. Ürünleri görmemiz gerekiyor. Şş.
Çok ağırlar. Yani açıp paketlemesi bir daha çok uzun.
Yapacak bir şey yok. Ee, bakmamız gerekiyor içinde ne olduğunu.
Trafikte taksi bekliyor beni. Acil yetişmem lazım. Rica ediyorum.
Beyefendi, işimiz gereği bizim bunların içine bakıp sizi çıkarmamız lazım.
Hepsi aynı hanımefendi. Hiçbir şey yok ki içinde.
Tamam, bakmamız lazım. Buyurun. Bunlar da mı arkadaşınıza ait?
Evet, hepsi arkadaşıma ait.
Şimdi gözler açılması istenen çuvallarda.
Oo. Bu ne?
Bisiklet.
Siz az önceki beyanınızda oyuncak dediniz. Bu getirmeniz yasak biliyor musunuz?
Valla geçen arkadaşım geldi. Getirmişti kendisi. Bir sorun yaşamadı.
Yolcu bir adet bisiklet getirebiliyor yanında. Fakat siz bisiklet değil aksamını getirmişsiniz ve bu yolcu beraberi bir ürün değil. Bu nedir beyefendi?
Bisiklet parçası o da.
Bu bisiklet değil yalnız, motosiklet. Bunun içinde benzin falan var mı?
Bilmiyorum ki. Yani ben sipariş ettim. Sizle birlikte açıyorum bugün yani. Bisiklet diye sipariş ettim. Motor çıktı. Ya da bunların hepsini size vereyim. Ben istemiyorum bunları.
Bedelleri tespit edilsin. O zaman anlaşılır. Çünkü bunlar yolcu beraber ürün değil hiçbiri.
Yolcunun oyuncak diye tanımladığı eşyalar, motosiklet parçaları çıkıyor. Yolcu işin ciddiyetini kavruyor. Az önceki itirazların yerini şimdi sessizlik alıyor. Muayene memurunun ilk değerlendirmesi yapıldı. Valizden çıkanların oyuncak değil, üç D yazıcıya ait malzemeler olduğu tespit edildi. Yolcu, Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerine yönlendiriliyor ve hakkında kaçakçılık suçlamasıyla işlem başlatılıyor.